Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle if conditionals konusunu işleyeceğiz. Ee, öncelikle e, Type zero, Zero Conditional'a başlayacağız arkadaşlar. Ee, Type zero'da gerçek olasılıklardan bahsedilir ve bu olasılıklar geniş zamanda var olan genellemelerdir arkadaşlar. Bu genellemeleri kullanımlarına göre şu şekilde sıralandırabiliriz. Ee, kullanımları genel gerçekler, bilimsel gerçekler ve doğa olayları, alışkanlıklar ve koşullu emir cümleleri şeklindedir. Biz bunları genelleme dediğimiz için arkadaşlar geniş zamanda kullanırız. Her iki tarafta da if clause'da, yani yan cümle olan, koşul cümlesi olan if clause'da da main clause'da da present simple tense kullanırız. Ee, ve bu şekilde e, koşul cümlemizi oluştururuz. Örneklerimizi inceleyerek başlayalım. Birinci grup örnekte genel gerçeklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Örneğimiz şöyle diyor. If you keep vegetables such as cauliflower and eggplant in the fridge, they last longer. Gördüğünüz gibi her iki tarafta da present simple kullanılmış ve cümle şunu diyor arkadaşlar. Ee, karnabahar ve patlıcan gibi sebzeleri e, dolapta saklarsanız, dolapta muhafaza ederseniz daha uzun süre dayanır. Bakın, genel bir gerçektir. Her zaman doğrudur. Devam edelim. If one feels under the weather, they probably do not want to do anything. Burada ne diyor arkadaşlar? Eğer kişi ruh hali kötüyse, yani kendini keyifsiz hissederse hiçbir şey yapmak istemeyebilir. Yine ne yapmış? Geniş zaman ve geniş zaman. Bu koşulda insanlar böyle hissedebilir demiş. Evet, bir diğer maddemiz de arkadaşlar bizim bilimsel gerçek ve doğa olayları da diyebileceğimiz scientific facts and natural events. Bu tip durumlarda da biz geniş zaman kullanıyoruz. Nasıl kullanıyormuşuz bir bakalım. If people do not eat or drink anything, they die. Eğer insanlar hiçbir şey yemez ve içmezlerse ölürler. Bu koşulda bu her zaman gerçekleşir. Type zero, present simple, present simple. Diğer örneğimize bakalım. You get green if you mix blue and yellow. Ne diyor? Eğer mavi ve sarıyı karıştırırsanız yeşil elde edersiniz. Her koşulda gerçek olan budur. If plants do not get as much water as they need, they dry soon. Eğer bitkiler ihtiyaçları kadar suyu almazlarsa yakın zaman sonra kururlar diyor. Zero conditional'ı kullandığımız bir diğer yapı, bir diğer grup ise alışkanlıklar arkadaşlar. Habits, habitual facts dediğimiz olay. Örneğimizi görelim hemen. It takes me quite a long time to fall asleep if I have coffee late at night. Ne diyor arkadaşlar? Gece geç saatlerde kahve içersem uykuya dalmam uzun zamanımı alır. Her durumda gerçek olan budur. Tekrarlayan budur. Diğer örneğimiz if Jack doesn't sleep the night through, he's always cranky in the morning. Eğer Jack gece boyunca uyuyamazsa sabah kalktığında mutlaka huysuzdur, neşesizdir.
In winters, if there is heavy snow outside, my friends and I shovel the driveway before going to work. Ne diyor burada? Kışları eğer dışarıda e, yoğun bir kar varsa arkadaşlarım ve ben işe gitmeden önce e, yolu kürürüz diyor. Evet arkadaşlar, Zero conditional'ı kullandığımız bir diğer grup ise koşullu emir cümleleri, yani imperatives with if. Bakalım nasıl kullanılıyormuş. Birinci cümle diyor ki meet us at the restaurant if you arrive ahead of time. Eğer zamanından önce gelirsen bizimle restoranda buluş, bizi restoranda bekle. Meet us dediği yapı imperative yapı oluyor burada. If my friend Emma calls me again while I am sleeping, tell her not to call me again as she has broken my heart at school. Eğer ben uyuyorken arkadaşım Emma beni ara, tekrar ararsa ona beni aramamasını söyle çünkü okulda benim kalbimi kırdı. Burada da koşullu emir yapısı tell her not to call me again. If you brood about tomorrow's exam, try to listen to relaxing music and sleep earlier. Eğer yarınki sınav hakkında çok fazla endişeleni, endişeleniyorsan, e, rahatlatıcı müzik dinle ve daha erken uyu diyor. Evet arkadaşlar, burada bir notumuz var. Notumuz diyor ki tüm if clause'larda if cümle başına geldiğinde iki cümleyi virgülle ayırır. Ancak if iki cümlenin ortasında kullanırsa biz virgül kullanmayacağız. Bakalım örneklerimize. I think my, my car has a problem. If I start the engine, I hear a strange sound and I cannot figure out what the problem is. Sanırım arabamda bir problem var. Motoru çalıştırdığımda garip bir ses duyuyorum ve problemin ne olduğunu çözemiyorum. Burada koşul cümlemiz motoru çalıştırırsam cümlesi if'le başlıyor ve virgül iki cümlenin ortasında arkadaşlar. Devam edelim sonraki örneğimizle. My father wears his glasses if he is at the computer working from home. Babam eğer evden bilgisayar başında çalışıyorsa gözlüklerini takar. Yine gördüğünüz gibi if ortada ve virgül yok. In some traditions, it brings bad luck if the groom sees the bride before the wedding. Bazı geleneklerde eğer damat gelini nikahtan önce görürse bu kötü şans getirir diyor. Bu konuyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.